Böyle yapıyorum.
Kamera, kamera, kamera.
Sevgi abi.
Bak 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 teyzesi bak saçları nasıl olmuş. Bak.
Hoş geldiniz. Sizi çok seviyoruz.
Açılın. Açılın.
Cinquième, cinquième. Commencez, commencez, cinquième. Cinquième. Cinquième, ha.
Sönmez bu şafak. Bir, iki, üç. Korkmaz sönmez bu şafak. Lada yüzer asacak. Sönmeden yurdumun üstünde tütene sönecek o benim milletimin. Yıldızıdır parlayacak o benim. Bir o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım. Şerefin en nazlıyla. Kahraman ırkıma bir güne bu şide bu celal sana olmazsa güler. Kanalımız sonra el arabadır. Akataka milletimin istiklal. Sizler hoş geldiniz. Biz Şafak öğrencileriz. Sizler hoş geldiniz. Başkoyuşum Türkiye'nin yarına.
Hoş
Kalkma, sönmez bu şafaklarda yüze alsanca sönmeden yurdumu üstünde tutar ensa ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlanca, o benimdi o benim milletimindi ancak. Çatma kırma anayı çelik en azıyla. Kaba akma bir gün ne bu şiddet bücela. Sarılmaz dokile kanlarımız sonayla. Arkada arka teper milletimin istiklal. Ben ezelden beri iyi yaşadım, iyi yaşarım. En geç öldüm bana zenci bulanacakmış şaşarım. Türklerini sen gibi ben gibi şimdi aşağı yurttan aldı. Eğinleri soğuma taşarım. Kabul afakını sabırsa çelik zodovar benim imanım gelsin dibi seyrettim mi? Olsun kalkma nasıl murebi mimarba metedi yastedi tek dişi kamış şaraba. Arkadaş yurduma alçakları uğratma sakın sipere can dedi dostum bu ayasın cakı doğacakmış sana vaat güne akı kim bilir belki yarın belki yandan da yakın. Bastığı yerleri toprak yeri gitme Tanrı doşu altındaki binlerce kefensiz yatar. Sen şey olsun incitme yazık lazını. Vermedi yaradı alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanı ona olmaz ki feda. Şurada fışacak toprağı siksen şurada. Canı cananı ploçu varımı aslında yuda etmesi tek vatanda beni Da Juda Loromo Sende Hilali Şudu ancak emeli Demesi mabedimi Yasne Kamaleveli Bu ezalaki şahitili deni demeli Ebedi yurdumu üstünde benim ilemeli. O zaman veş ile bir sede ede fasataşı Erceliyanda ilahi boşanıp kanlı yaşı Fuşuhu bu cennet gibi yerden taşı. O zaman yükselerek aşağıda bek boşu dalgalar senden şafaklar gibi ey şarıyla olsun artık döküle tamamı esela ebediye sana yok okma yok İsminler hakkıdır hür yaşamış bayrağı diye hakkıdır akatapa milletimin.
Ça mérite des acclamations. Ça, c'était l'hymne national de la Turquie. Un poème.
Beni bir tanem çok üşüyormuş. Ben ona güzel yazıyor son mektubunda.
Jambo, jambo bibi, habari mzuri sana. Wageni wakaribishwa Kongo yetu, hakuna matata. Jambo, jambo sana, habari mzuri sana.
Biraz önce otelde yaptığımız iş adamlarıyla yaptığımız toplantıdan çıkarken beni Kongolu gençler karşıladı ve baktım Türkçe hitap ediyorlardı bana. Sonra durdum. Siz kimsiniz dedim. Nerede öğrendiniz Türkçeyi dedim. Dediler ki biz Türkiye'de tıp okuduk, doktor olduk ve buradayız şimdi dediler. Tabii çok sayıda daha öğrenciler var ve inanıyorum ki bu geziden sonra bunların sayısı çoğalacak. Ama bugün burada gördüğümüz bu eğitim kurumu, Şafak Okulu gerçekten hepimizin göğsünü kabartmaktadır. Bu okulun başarısını sayın bakanlardan, başbakanlardan, hep cumhurbaşkanlarından da duymaktan büyük bir mutluluk duydum. Yok yok, bilir o. Tamam. Thank you very much. Thank you.